Ya. Ha geldi. Aynen kafaya geldi.
Yunus şöyle bir, şöyle bir, şöyle bir.
Gidiyor gidiyor.
Kafa geldi abi.
Ha?
Kafaya geldiler.
Bu baygın.
Gidiyor gidiyor. Suya atladı, suya atladı.
Değil mi?
Nerede?
Suyu... Aa
Durdu mu?
Daha Yunus onun canı birdi ya.
çıktı çıktı.
Bir tanesi kaçtı ya. Bak.
Koşamaz. Alan dışı Ersin abi. Motor geliyor.
Beyler o alan dışı finito.
Çok adam var alan dışı abi. Çok adam.
Sisin olduğu yere baksana.
Ay baygın göremedim ya.
Yunus hadi Yunus. Bur A V M'li.
Hocam A V M'yi taktınız.
Yunus. A V M getir. Pompalı getir Yunus.
O zaman bu benden sana olmadı. A V M'yi senin çift slotun ne hocam?
U M P.
Al A V M'yi.
Beyler beş elli altı durumu ne sizdeki?
yüz altmış yedi
iki yüz.
Scope yok ama.
Benim, benim araçta olması lazım ha.
son abi.
Alacak mı? Ersin abi şey Serkan abi alacak mı?
Bakayım bir.
Tamam.
Serkan bakayım biraz.
Gel gel bıraktım buraya.
Alacaksan al bak. Al buraya bıraktım.
Serkan sende yok ya.
Bıraktım buraya.
Heh tamam.
Mermi bıraktım. Burada da var.
Aldım biraz, tamam aldım.
Serkan abi A V M'yi alacağım mı almayacağım mı?
Al. Yunus. Yunus şunu da al.
Beyler şurada adam var da mermi yok ya.
Şey yanlış ha.
Ben bir öne geçiyorum.
Şurada yatıyor.
Yunus gel istersen gidelim. Yunus gel gel çekeriz gel.
Hani mi yeri?
Aynen.
Patlasana aracı. Aracı patlasana.
Tamam Yunus burası al.
Ya, yan cover mı yapsaydık?
Baygın o.
Sis atsana.
O baygın.
Sis at, sis at.
Baygın mı?
Sis at.
Bravo.
Abi yan cover yapmayalım mı aracı?
Aynen o baygın abi.
Ne diyorsun Ersin abi?
Yap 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 kafana göre ya. İstediğini yapabilirsin.
Serkan abi. Aracını al istersen.
Heh. Gel lan.
Aracını al.
Geliyorum tamam. Git sen. Git.
Daha? Ha. Okey.
Benim bombayı...
Bitti mi ora?
Yo daha var var.
Tepe aşağı doğru koşturuyor galiba.
Benim bomba bir, bir tane kaldı, harcamayacağım.
Kafa geldi. Kafa geldi.
O yedi bir tane A V M'ydi arkadaki.
Nereye geldi kafa?
Burada. Epik attım yerde adam.
Ya nasıl düşmedi ya?
Abi önümüz çok sağlam çukur ha. Şurası ben geçtim buraya. Çok sağlam burası. Oy. Ama alan dışı.
Ben baygın çektim. Ah bakayım bakayım bakayım. Bakayım beyler.
Ha baygın.
Şuraya baydım beyler.
Abi sola full bomba atalım. Sol var ya bak smoke var.
Alıyorlar onu ya. Aldılar abi.
Şuraya, şuraya geçin. Şuraya geçsene bir. Bak işaretlediğim yolun karşısına açsanıza kafayı.
Bir baygın.
Şu ağaç mı?
Aynen öyle. Sisledim zaten, hayatta göremezler.
Geçeyim mi ben?
Geç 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 geç.
Ben de geliyorum.
Araç, ar arkada araç var değil mi?
Bende de var, bende de var.
Nerede abi? Net info?
Bende de var araç.
Tepe mi geçelim?
Direkt ön tarafa gideceğiz. Gel. Önümüz önümüz.
Aa burası çukur. Çok iyi çok iyi burası.
Önümüz.
Alan dışı ama alan dışı. Burası alan.
Tamam şu sola al sola.
Şu solda baygın var ha bu arada Ersin.
Aracın var.
Şurada bir baygınları var.
Aynen solda baygın almıştım. Kaldırmış olabilirler.
Oy.
Kaldırmamız.
Ha tepe.
Baygın o. Uy Ersin oraya bombalamadık mı ya? Adam şunu.
Ben attım bomba abi. Bomba var bende.
Bir tane attım da.
Abi solunuza açılabilirler ha, dikkat edin. Orası solunuza açılabilir.
Tamam sisliyorum.
Bayağı da adam bu arada gördüm.
Solumuz gelecek ya.
En sol darlayabilir ha. En soldan.
Ufak orayı bombalı bombalasanız var
Ben keşke geri mi gitseydim?
Beyler on kişi dikkat.
ya.
Herkes farklı bir yerde dursun da.
Ha, drop gelecek bak ha, sizin önünüz gelecek işte, orası kalabalık. Yanlış bilmiyorsam.
Aynen biliyorum.
Adam nasıl düşmüyor ya?
Bombamız bitti. Benim bitti. Var mı
Benim de
Bende de bitti ya.
sizde?
bitti.
Dört isim var.
Ha koşuyor sizden.
Ersin sisten koşuyor.
Bir baygın. Son adam galiba.
Canları yok abi, geliyorlar.
Uy.
Ha orası bitti. Son üç mü kaldı?
Önümüz önümüz ha. Bura bura. Beyler. Buraya gel.
Ay yatarak taradı. Yatarak taradı beni. Solda yatıyor.
Sol tepede adam var. Sol tepede.
Son bir, son bir öldü.
Aa, çok iyi. Helal be.
Bravo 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 bravo.
Helal. Yap. Let's go.
Kalk kalk kalk.
Güzel. Hocam bak o linkten açabilirsin.
Ersin abi ki öldü mü?
Ben hemen açıyorum.
Ha, ölmüş ya. Kili gitti.
Ben aynen beni beni çekti ya. Oraya yattı da ben tam fark edemedim. Ufuk nasıl göremedin lan? Sana açıktı o adam ha.
Yeni gördüm ha.
Hain. Bir
Ah be.
Ya, çok ay gibisin ya.
kilim, bir kilim gitti.
Abi.
dokuz, on iki kill. on üç kill.
on üç.
Gördüğümü vururum. Görmediğimi <laughs>
Tamam. Temiz.
Üzere
Tamam.
En sevdiğim. Hadi bakalım.
Yunus da yerde.
Vallahi çok güzeldi.
Fury S T W ile karşı karşıya olabilir.
Şöyle ekranı verdim.
Aracı kayanın tepesine çıkmış.
Aynen.
Sağda Sürreal'den hala alana girmeye
İzleyelim.
E, ilk oyun yeni başladı.
çalışacak isimler olacak.
Abi Discord'dan açsana bir de
Aa,
Ee,
ona bakalım.
Herkes üç kill almış.
ekibi geçecekler köprü.
Ben dört abi, eyvallah.
Fury'nin üzerine doğru
Ya sen niye dört kill alıyorsun ya?
Benim kilim çalındı iki tane ya.
Ben, ben Galatasaray'cıyım.
yerde kalıyor.
Aynı.
Alperen yerde kalıyor. Şimdi Influx o kayaya gelecek.
Beyler e, ekran vereyim.
Kayaya doğru rakibinin üzerine aracını sürdü. Ve S T W bir kill daha almış oldu.
Allah. Abi de iki oluyormuşuz win aldık diye.
Ersin Yekin hala hayatta. Furkan Yener'e ya da Red Label'a doğru bir dürbünü açtı öyle.
Hadi bakalım. Sanmam ya link.
O tarafa doğru gidemedim.
İmkansız.
Sol taraftaki çatışmaya Deni'nin oraya.
on üç artı yirmi sekiz puan.
Deni Kalisi henüz e, P N'lerle bir mücadele ortaya çıkmış değil. L G ekibi tepede. Güzel bir pozisyonları var. Güzel bir konumları var L G'lerin. Fury Yunus'ta bir A V M varmış. Evet, A V M kimdeydi merak ediyordum. Yunus'taymış.
Yunus A V M'yi bana teslim ediyor burada.
Evet, P N'lere bakıyorum.
<laughs>
on bir kill var P N takımında. Çok iyi bir konumdalar.
Ben hiç olmasa baya
Ee, bu maçı da umdukları gibi geçirirlerse aradaki puan farkını kapatmış olurlar.
tam tepeye bayacaktım hocam. Gözü kaldı ya onun.
Kapatmış olabilirler.
Yunus'cum vurdum A V M'yle bir iki tane ama ha. Bir baygını yaptım. Sen rahat ol.
Ulan alan dışında adam varmış.
Bak arkada da adam varmış. Aynen.
T W Gox.
Ufuk gördün mü köprü tarafında?
Yok yok yatıyormuş o.
Şimdi mister Joben.
Ben bekliyordum ama gelen olur diye.
mister Joben'in atışları. Gox'un aracın arkasında saklandığını biliyor artık Fury. O aracı patlatmak da isteyecekler.
Berk abi burada kili geldi mi sana?
Bana gelmedi buradan kill.
Gox aracın patlamasıyla şimdi yerde kalıyor.
Çalmışlar o zaman.
Çaldılar bana.
Sen onu patlattı çünkü.
Ama sisler hemen atıldı.
Aynen bak benim orada bir kill gitti, doğru diyorsun.
Oradaki oyuncuyu kurtarmak isteyecekler. Sisleriyle beraber P N kafaya geldi sol tarafa. P N Doğukan Bani'nin üzerinde.
Al işte. Aracı neresi?
Doğukan Bani Bjorn'a bir bomba gönderdi. Bjorn ise ona bir bomba gönderecek.
Ufuk yine araç kullanmaya çalışıyor.
Ne yapayım ha?
<laughs> on bir.
Uçayım mı?
P N M P'ye atışlar var bu arada. M P çıktığı sırada aracıyla Doğukan Bani. M P kafaya gidiyor bir yere ama gittiği yerde zor durumda kalabilir. Evet, geldi bu arada, kimse de atış yapmadı.
Kimse de atış yapmadı. Bjorn yerde kaldı. Doğukan Bani. Doğukan Bani düşürdü. Şimdi Deni düşürdü orada bir oyuncuyu. Deni ekibi hemen sisledi burayı. P N'leri birer birer çektiler burada. P N M P'nin de oyundan dışarısında kalması demek, istediği puanı elde edememesi demek olabilecek. Bakalım neler göreceğiz. L G Bunny yaklaşıyor. L G ekibi tüm kuvvetiyle geliyorlar buraya. Ama Fury atışları Bunny'yi düşürdü. Serkan A V M ile vurdu Bunny'yi oracıkta.
Bak Yunus gördün.
Takım arkadaşı Kayra da yerde. Tiger'ın desteğine ihtiyacı olacak.
Hocam, hocam.
P N M P Kaya'da kendisini sislemeye devam ediyor. Fury bastırıyor buradan.
Kapat o hileyi.
dokuz kilo ulaşan bir Fury var. Bir bomba patladı Yunus'tan.
Bombaya kaç canı gitmiş ha.
Orada Kalisi yerde kalıyor.
O kadar attım.
<laughs>
Bir bomba geldi ve Kalisi yerde. Yukarıda P N M P hala hayatta tek başına.
Bayağı arkadalarmış ya. Ben smoke atıyorum.
Hmm, uzak.
Yunus ilerledi.
Biraz da arkasına attım da.
Uzakmış.
Tepeye kadar geldi ve burada kaldı Yunus. Evet, Fury'nin diğer oyuncuları da geldiler. L G'lerin yakınında. Serkan bir bomba hazırladı. Serkan L G'lere baskı. P N M P hala yerini belli etmiyor bu arada. Çok güzel. Çok güzel konumunu gizliyor P N M P. L G'lere bombalarını gönderiyor bir yandan.
Lan bomba boşa mı gitti ya?
Bu ara üç tane bomba attım oraya.
Deni ekibi oraya gitmek durumunda
Vallahi nereye gitti?
Ben de attım abi üç bomba bir molotof.
olacak P N M P'ye doğru. Fury bastırıyor L G üzerine.
Oha. Ah be.
Ersin
Bak adamlar
Taşa
Yekin dört bir yandan
buradaymış.
atacağım bak. Taşa
Ben
mister Joben, Yunus,
atacağım.
ben size atıyordum ya.
Serkan.
Sola atıyormuşum bombayı.
yedinci alandayız. Bombardıman sürüyor. Herkes birbirine bomba atmakla meşgul. Hala on oyuncu, dört takım hayatta.
Ufuk yerini iyiymiş. Hain ya.
Ya Ufuk ayıp
L G
Abi ne?
mısın ya?
Bunny o da bombasını hazırladı. O da sol tarafa gönderecek büyük bir ihtimalle ama Fury'ye gönderiyor.
Abi otlar var otlar.
Evet, Fury'yi deniyor. Yunus bu arada halkı düşürdü şimdi. P N M P sol taraftaki takım birdenbire M P'nin atışlarıyla oyunun dışında kaldı. P N M P iki kill çekti oracıkta. Ersin Yekin'i gördü. Ersin yerde şimdi. Ersin'in killini de çekmeyi başarıyor. P N M P on dördüncü killini aldı takımının ve mister Joben noktayı koydu. <coughs> Fury maçın galibi oldu. P N M P ikinci bitirdi ya da üçüncü bitirdi.
Eyvallah eyvallah.
Üçüncü bitirmiş P N ekibi. Ee, Fury toplamda yedi, on, on üç kille maçın galibi olurken
Gel. Gel.